Albino biri araç kullanabilir mi? Hadi bakalım. Öncelikle kısa özet. Evet, albino biri araba kullanabilir. Yani öğretirseniz gayet öğrenebilir. Ama araba kullanmalı mı? Hayır. Hem refleksleri kötüdür. Önüne aniden bir şey çıktığı zaman fark edemeyebilir. Tabelaları, uzaktaki insanları, araçları iyi şekilde fark edemeyebilir. Dolayısıyla hem kendisi hem de çevredeki bütün canlılar için büyük bir risk teşkil eder. Bunu daha önce kullandım. Hatta gayet iyi sürdüğümü düşünürken çok anlık bir göz kayması, refleksel hareketi yüzünden az daha bir yere çarpıyordum. Ayağımı frene basıp arkadaşlar, ay çok heyecanlıyım. Aldım. Frenden çekiyorum ayağımı. Aa, gidiyoruz. Niye böyle yapıyorum bilmiyorum. <laughs> Babam yapıyordu.